Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kerebe oynuyoruz. Ebemiz Ayşe. Ayşe kimi yakalarsa o kişi ebe oluyor.
Hadi bakalım kızlar bugün körebe oynuyor. Ayşe'nin gözlerini bağladık. Sessiz sessiz kaçın, tamam. Nazlı o tarafa kaçmak yok. O tarafta masa sandalye var.
Ayşe dur.
Kafanızı çarpabilirsiniz.
Ayşe elleme gözünü. Bu kaç?
Nazlı gel bu tarafa.
7.
Nazlı gel.
Hayır.
Göremedi.
Bu kaç? Ben 8.
Bilemedi. Tamam şimdi sen saklan.
Görebiliyor musun? Ben ne yapıyorum şu an?
Göremiyoruz. Ben kontrol ettim. Ben kontrol ettim, göremiyor.
Elleme gözünü. Elleme gözünü, tamam.
Nazlı geliyor musun? Nazlı ama oraya saklanılmaz anneciğim.
Elleme. Görebiliyor musun?
Oraya saklanma gel. Oraya saklanma gel hadi.
Görebiliyor musun?
Hadi gel. Tamam göremiyor Beril, hadi saklanın. Hadi Ayşe sen Beril'i yakalamaya çalışacaksın. Hayır bu odadan çıkmak yok. Hadi. Ayşe yakalamaya çalışıyor Beril'i. Ayşe yaklaşıyorsun yaklaşıyorsun, devam et.
Ayşe açıyor gözlerini.
Açmıyor hayır. Gözleri kapalı.
Kapat.
Aa yakaladı.
Hayır.
Şimdi Nazlı ebe oldu. Nazlı'nın gözlerini bağladık. Nazlı bakayım. <laughs> Nazlı kafasını sallaya sallaya gidiyor. Hadi kızlar kaçın. Nazlı yakalamaya çalışacaksın Beril'le Ayşe'yi. Ay Nazlı dans etmeyeceksin Nazlı. <laughs> Nazlı dans ediyor. Nazlı.
Ayşe sessiz ol.
Aa Nazlı bilemedi. Hadi. Tamam sıra Beril'de. Beril'e bağlayalım. Bekleyin arkadaşlar. 1, 2, 3. Evet Beril. Şimdi Beril'in gözlerini bağladık. Beril görmüyorsun değil mi? Bu kaç?
Birazcık kayıyor.
Bu kaç?
8.
Bilemedim. Tamam devam edin arkadaşlar. Hadi kaçın Nazlı kaçın. Beril'den saklanacaksınız. Hadi. Ama şu tarafa doğru yürü. O tarafa doğru saklan Ayşe. Ayşe kapının dışına çıkmak yok. Yürü devam et. Şu tarafa şu tarafa şu tarafa doğru. Ayşe, Nazlı siz oynamıyorsunuz ama. Hadi. <laughs> Beni yakaladın teyzem.
Yakaladı.
Devam et. Ayşe ile Nazlı'yı yakalayacaksın. Ayşe kaçıyor. Aa koltuğa çarptı ayağını, eyvah. Beril acımadı değil mi?
Bir yere çarparsan bana haber ver.
Tamam. Beril dans etmiyorsun Beril. Ayşe seninle dalga geçiyor şu an. <laughs> Ama sen Ayşe'yi göremiyorsun. <laughs> Beril. Beril gözlerini açmak yok yakalamadan. Yoksa ceza yersin. Ayşe seninle çok güzel dalga geçiyor. <laughs> Ayşe yakalayamadı seni. Ayşe. <laughs> Aa yakaladı.
Yakaladı. Şimdi Ayşe'de sıra. Ne oldu? Eyvah, yine ayağını çarptı galiba. Gerçekten ayağını mı çarptın? Dur bakalım. Gözlerini açalım. Ay o kadar sıktırmışım ki. <laughs> İyi misin Beril?
İyi değilim galiba.
Beril. Eyvah, Beril bayıldı. Bayıldı. Tamam, şimdi Ayşe'de sıra, tamam mı? Ayşe'nin gözlerini bağlayacağız. Sen Beril'i yakalamaya çalışacaksın.
İşte benim. Ama ben yap.
Sen? Tamam, sana yapalım.
Bana.
Seni bağlayalım. Sen Beril'le Ayşe'yi yakalayacaksın, tamam mı?
1, 2.
Şimdi Nazlı'nın gözlerini bağladık. Nazlı, Beril'i yakalamaya çalış. Ayşe'yi yakalamaya çalış. Ay yaklaşıyor tam. Nazlı kapıya çarpacaksın annem, yürü. Nazlı bir yere çarpma bak. Yavaş yürü. <laughs> Nazlı bilemiyor da.
Aç göz. Kapıyı.
Hadi Nazlı yakala Ayşe ile Beril'i. <laughs> Nazlı yakala. Yakala sıcak. Ay koltuğa çarptın Nazlı.
Neyse Naz.
Tamam. Sıra.
Arkadaşlar Naz çorbada.
Evet. Tamam. Çıkaralım şimdi. Sıra kimde?
Beni yakaladı.
Tamam.
Bana.
Tamam, sana yaptık anneciğim. Şimdi sıra Ayşe'de.
Hayır.
Ayşe de ebe olmak istemiyor. Beril olsun ebe o zaman. Tamam mı?
Tek ben olayım.
Sen güzel yapıyorsun Beril. Hadi.
Bularsan bile ben olayım.
Sen büyüksün ya teyzeciğim, ondan sen bile biliyorsun. 1, 2, 3. Evet. Şimdi Beril tekrar ebe oldu. Beril oynamayacaksın Beril. <laughs> Ayşe ile Nazlı'yı yakalayacaksın. Hadi bakalım Beril. Ay! <laughs> Nazlı'yı düşürdüm Beril. <laughs> Ay Nazlı bir şeyin yok değil mi? Tamam dur şimdi ayağına basacaksın. Dur dur sakin ol. Nazlı. Beril'in etrafında sessizce dön, o seni yakalamaya çalışsın. Nazlı vurmayacaksın anneciğim. Hayır, vurmak yok. Hayır.
Yakaladım.
Ya yine beni yakaladın. Tamam arkadaşlar. Nazlı yine delirdi. Nazlı bırak. Beril gel gözlerini açalım. Arkadaşlar kanalımıza.
Abone olmayı, like atmayı, zilini basmayı.
<laughs> Beril çok değişik oldu.
Hayır, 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 hayır.
Evet. Beril söyle, dinliyoruz. Kanalımıza.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Galiba ben tersten öldüm.
Bayıldım.